Ve kâle, dedi ki İbrahim Aleyhisselam, İnnemettehastum min dunillahi evthânen meveddete beynikum fil hayati dünya. Ey toplumum, aranızda sevgi unsuru olsun diye, muhabbet unsuru olsun diye sizler bir kısım putlar ihdas ettiniz, onlara tapınıyorsunuz. Bu ayetten öğreniyoruz ki insanlar sevdiği şeyleri putlaştırıyorlar. O putlar etrafında da güç kuvvet kazanmaya çalışıyorlar. İşte insanlar şu anda bir kısım putlar ihdas ediyorlar. Milliyetçilik gibi, ırkçılık gibi, laikçilik gibi, vatancılık gibi, falancılık filancılık gibi bir kısım putlar ihdas ediyor insanlar. Onlar etrafında vatandaşlık duygularını pekiştirmeye çalışıyorlar, birliktelikler kurmaya çalışıyorlar ya da sevdiği varlıkları putlaştırıyorlar. Yolundayız, izindeyiz diyorlar. Sevdikleri varlıkların yasalarını Allah yasalarının önüne geçiriyorlar. Sevdikleri varlıklara bu dünyada toz kondurmuyorlar. Sevdikleri varlıklar hatırına mal ve can harcıyorlar. Ama bakın Allah diyor ki, ثُمَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, bir gün gelir sizler ölürsünüz ey insanlar. Bir gün gelir dünya tümüyle ölür, kıyamet kopar. Yekfuru ba'dukum bi ba'dın. Birbirinize küfretmeye başlarsınız. Ve yel'anu ba'dukum ba'da. Kiminiz kiminize lanet okumaya başlar. Allah belanı versin, senin yüzünden oldu. Allah belanı versin. Sen bizim hayatımızı değiştirmeseydin biz bu cehenneme gelmeyecektik. Sen yaptın, sen ettin, senin yüzünden biz saptık diye yarın o çok sevdiğiniz varlıklara küfretmeye, lanetler okumaya başlarsınız. Ve me'vakumun nar, varacağınız yerde, duracağınız yerde ateş oluverir. Ve ma lekum min nasirin, bir yardımcı da bulamazsınız.